İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor. Stüdyoda konuğum Türkiye Tasarım Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Furkan Demirci var. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Şimdi siz tabii birçok sektörde varsınız, tasarım tarafındasınız ama kısaca aslında bilmeyenler için böyle bir neler yaptığınızı bize kendiniz anlatırsanız böyle başlayalım yayına.
Tabii ki. Biz Türkiye Tasarım Vakfı'nı 2016 yılında kurduk. Aslında <clears throat> tasarımın her dikeyinde sivil toplum kuruluşu olarak kamu faydasını ön plana koyarak hem eğitim anlamında hem çeşitli kalkınma projeleri anlamında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz yaklaşık 8 yıldır. Bu anlamda özellikle kentsel çalışmalar ön planda, bir yandan eğitim programlarımız ön planda. Amacımız Türkiye'de tasarım farkındalığını artırmak, tasarımın katma değerini, diğer sektörlerle olan katma değerini artırmak, iyi tasarımcıların yetişmesini sağlamak ve güzel şehirler, ülkemizde güzel şehirler yaratmak üzerine. Bu şekilde 8 yıldır aktifiz.
Peki şimdi tasarımın aslında birazcık ekonomiye katkısını konuşalım. Türkiye Tasarım Vakfı bu anlamda ne gibi çalışmalar yapıyor?
Evet. Biz <clears throat> yaklaşık 3 yıldır Bureau of European Design Associations üyesiyiz. Tek Türkiye biziz. Hatta 2 ay önce de ben yönetim kuruluna girdim. Avrupa Tasarım Toplulukları Birliği. Biz uluslararası networklerimizi artırarak, özel sektörle de ilişkimizi ve projelerimizi artırarak tasarımcıların iyi projeler yapmalarını, iyi eğitimler almalarını, eğitimlerini farklı yönlerden, işte bu business yetenekleri olabilir, girişimcilik yetenekleri olur, onları destekleyerek çeşitli toplulukların ve kurumların beraber işbirliği kurmasını sağlayarak tasarımın katma değerini ülkenin yumuşak gücüne katkı sağlayacak bir şekilde ihracattaki değerini artırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda yaptığımız birçok farklı proje var.
Şimdi o projeleri de detaylandırırız ama siz hazır Avrupa tarafından da bahsetmişken o tarafı da muhakkak ki yakından gözlemleme fırsatınız oluyordur.
Evet.
Dolayısıyla küresel anlamda da baktığımızda Türkiye ve Avrupa veya diğer ülkelerle kıyasladığımızda tasarımda ne noktadayız?
Türkiye tasarım yeteneği noktasında aslında çok iyi bir noktada. Tabii ki bir organizasyon aslında eksikliği vardı. Biz bunu öngörerek 2016 yılında kurduk. Bizim gibi sivil toplum kuruluşları var Avrupa'da. Tabii yıllar önce kurulmuş. Önemli olan burada bir ekosistem yaratmak ve o ekosistemin farklı sektörlere, farklı alanlara etkisini artırabilmek. Çünkü tasarım her her şeyi etkiliyor, her alanda var. Yani bu bir oturduğumuz sandalyeden, masadan tutun da içinde yaşadığımız şehre, kullandığımız uygulamaların arayüzlerine kadar her yerde tasarımın bir dokunuşu var. Bu anlamda Türkiye'nin özellikle eğitim kurumlarımız iyi, dünyada iyi bir noktada. Biz iyi öğrenciler yetiştiriyoruz, iyi tasarımcılar yetiştiriyoruz. Tabii ki buradaki öğrencilerin bir kısmı beyin göçü yurt dışına gidebiliyor. Önemli olan buradaki biz sektörel bütünlüğümüzü koruyarak, organizasyon gücümüzü artırarak daha yüksek katma değerler elde etmek. Bu anlamda da zaten vakfın kuruluş amaçlarından bir tanesi de bu.
Hı hı. Şimdi belirli projelerimiz var dediniz. Onlardan bir tanesi benim de dikkatimi çeken Hatay tarafında yapmış olduğunuz proje.
Evet.
Bu tarafı biraz daha detaylandırmanızı ve anlatmanızı rica edeceğim dolayısıyla sizden.
Tabii ki. Ya biz şöyle, şimdi tasarım bizi sokağa çıktığımızda başlıyor aslında, bir görgü dediğimiz şeyle başlıyor. Biz o yüzden iyi şehirlerde yaşamak, iyi şehirler yaratmak bizim bu tasarım katma değerini artırmak için en önemli ön koşul. O yüzden biz bu konuya yine vakfı ilk kurarken de başladık. İstanbul'da çeşitli çalışmalar yaptık. Trabzon'da, Kilis'te, Türkiye'nin farklı bölgelerinde çalışmalar yaptık. Depremden sonra da Hatay'da çok büyük kapsamlı bir çalışmaya başladık. Hatay ilinin stratejik planını, işte 5 ilçenin Antakya, Samandağ, İskenderun, Defne ve Kırıkhan'ın master planlarını ve yine Antakya'da koruma amaçlı imar planını ve Antakya kent merkezindeki 50 hektarlık alanda mimari projeleri ve uygulamaları Tasarım Vakfı koordinasyonunda liderliğinde iki bakanlığımızla, Çevre Şehircilik ve Kültür Turizm Bakanlığımızla da protokoller imzalayarak gerçekleştirdik.
Hı hı.
Burada 53 tane ekip çalıştı. Bunların içinde Foster and Partners, Buro Happold, MIC Hub gibi yurt dışındaki en önemli ofisler var. Türkiye'de DB Mimarlık, KEİM gibi yine ülkemizin önde gelen planlama ve mimarlık şirketleri var. Yaklaşık 37 tane organizasyon yaptık. Yani biz burada bir işi, projeyi alıp tek başımıza yapalım gibi değil, katılımcılığı artırarak, işte halk buluşmaları yaparak, çalıştaylar yaparak, yurt dışında yine çalıştaylar yaparak, İstanbul'da akademisyenlerle buluşarak çok yüksek katılımcılı bir kentsel proje ortaya çıkarttık.
Hı hı.
Bu da şu an bir kısmı işte bizim pilot alan dediğimiz yer şu an Çevre Şehircilik Bakanlığımızda Emlak Konut'un yürütmesi kapsamında inşaat halinde. Yine koruma alanımızla ilgili çalışmalar sürüyor. Burada şimdi sonuç olarak evet,
Buranın araya giriyorum ama ne kadarlık bir süre içerisinde tamamlanmasını bekliyorsunuz? Var mı öyle bir öngörünüz?
hepsinin farklı etaplarının farklı şeyleri var.
Hı hı.
Yani tarihi alanda tabii daha uzun sürecek ama şu an pilot proje alanında 1-2 sene içerisinde bitmesi planlanıyor. Oradaki inşaatları yine Çevre Şehircilik Bakanlığımız üstlenmiş durumda. Onlar yürütüyor, yönetiyorlar. Biz işin sadece tasarım ve bunun halkla olan entegrasyonu, sivil toplumlarla olan entegrasyonu, biz bütün yerel sivil toplumlarla da bir araya geldik. Onlarla da işbirliği içerisinde götürdük. Buradaki amaç şuydu tabii, bütün bunları anlatmamdaki sebep Hatay 5000 yıllık şehir. Çok kötü bir olay yaşadık, deprem.
Maalesef evet.
Ve gerçekten Hatay'ın bir potansiyeli var. Bu potansiyeli şehircilik anlamında, mimari anlamda ortaya çıkabilir ve bölgenin en önemli merkezlerinden birisi haline gelebilir. Biz bunu yaratmak istedik. Bu amaçla yola çıktık. Vakıf olarak bu alanda da ciddi bir başarı elde etmiş durumdayız. Ve bu tecrübemizi, know-how'ımızı da yurt dışına ve Türkiye'nin başka yerlerine götürmek istiyoruz.
Şimdi madem ki biraz daha sosyal tarafını, toplumsal etkilerini konuşuyoruz. Bir diğer konuda aslında birazcık siz konuşurken değindiniz ama eğitim konusu. Burada da aslında geleceğin tasarımcılarının daha çok eğitilmesi, daha iyi yerlere gelmesi için bazı adımlarınız da oluyor doğruysam. Bu tarafta neler yapılmalı aslında? Yani çünkü hakikaten markalaşmak, tasarım, bunlar hani katma değerli ürün yaratmanın önemi, bunları sürekli konuşuyoruz. Buralarda eksik olanlar ne? Ne adımlar atılmalı?
Burada eğitim noktasında şunu söyleyebilirim. Özellikle tasarım öğrencilerinin biz Design MBA programı yapıyoruz mesela İTÜ'yle. Onların işletme yönlerini, finans yönlerini geliştirmeye yönelik, girişimcilik yönlerini geliştirmeye yönelik. Yine Kalkınma Ajansı'yla tasarım girişimcilik hızlandırma merkezi projesi yaptık. Yine Avrupa Birliği'nde çeşitli projelerimiz devam ediyor. Tasarımcıların kendini farklı disiplinlerde donatması gerekiyor. Çünkü siz de biliyorsunuz artık tek bir disiplin yeterli değil.
Hı hı.
Farklı disiplinlerden beslenmesi gerekiyor. Bu tasarımcılar için olan tarafı. Özel sektör için olan tarafı da Türkiye'de iyi bir üretim var ama katma değer ve marka dediğiniz gibi sıkıntı ama aslında potansiyelimiz çok yüksek.
Evet, çok büyük bir problem.
Bu anlamda da özel sektördeki şirketlerin iyi tasarımcılarla iyi bir organizasyon içerisinde, iyi bir işbirliği içerisinde çalışması ve bu uzun vadeli projeleri ve markaları hayata geçirebilmesi gerekiyor. Burada da en önemli konulardan bir tanesi işte bunun için finansal sürdürülebilirliği, işletmesel sürdürülebilirliği. Biz de bu anlamda aslında özel sektöre katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yarışmalar olsun, çeşitli işbirliği çalışmaları, proje çalışmaları olsun.
Hı hı.
Bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Zaten vakfın varoluş amaçlarından bir tanesi de bu. Türkiye'nin yumuşak gücünü ve ihracat katma değerini artırmak.
Şimdi burada biraz önce beyin göçü tarafını da söylediniz. Buradaki sıkıntı ne derece büyük ve buradaki beyin göçü devam ediyor mu?
Ya şöyle, beyin göçü dediğiniz aslında hani bir insanın başka bir ülkeye göçmesi ama eğer bize hizmet etmeye devam ediyorsa, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyorsa veya göçüp sonra gelip tekrar daha iyi donanmış bir şekilde yapılacaksa aslında bir sakınca yok biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Biz bu anlamda Sadece içerideki tasarımcılarımızı desteklemek, onların buradaki ekonomiye katkı sağlamasını sağlamak amacıyla da çalışmalar yapıyoruz. İşte bir tasarım coworking alanımız var, tasarım kütüphanemiz var. Şimdi bu çalışmaları daha büyük ölçeğe getireceğiz. Bu anlamda dediğim gibi özel sektörün ve finansın da bunu destekliyor olması lazım. Ama bir yandan da biz yurt dışındaki tasarımcılarla da en iyi beyinlerle de çalışarak Türkiye ekonomisine katkı sağlattırıyoruz yani.
Şimdi az bir vaktimiz kaldı.
Evet.
Yani bir dakikalık borsanın kapanışını alacağız ama ekonomiye katkıyı sormuşken, konuşmuşken bu tarafı sormasak olmaz. O tarafta bir rakamsal veya boyut olarak söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Yani tasarımı iyileştirmenin ne boyutta bir yararı olabilir ekonomiye?
Şöyle, bunun bir örneği İngiltere'de var. Mesela tasarım design ekonomi olarak geçiyor. Yine bizim benchmark aldığımız konseylerden de UK Design Council'ın yaptığı. Onun öngörüsü işte 10 milyar pound gibi bir katma değeri var. Biz de ülkemizde bu çalışmayı yapmayı hedefliyoruz. Tasarım ekonomisi. Tasarımın kendi ekonomisi ne? Buradaki dikeylerdeki üretilen fayda ne ve katma değer ne? Ülkenin gayri safi milli hasılasına. Bunu ölçmek önümüzdeki hedeflerden bir tanesi. Bu anlamda da çeşitli diğer STK'larla işbirliği içerisinde çalışacağız.